Şu küpeler için kendimi keserim valla. Yani biri bana şunlardan alsa hemen evlenirdim onunla.
Ne şanslısın Kumru. Vallahi bir küpeyle mutlu olabiliyorsun.
Bir değil kız, iki iki. <laughs>
Geldi yine şahane bir espri.
Hayrola? Prensesimiz muşmulaya bağlamış yine. Senin aklın hala Ceyhun'da değil mi? Ya bir erkeği bu kadar kafaya takma be kızım.
Yani sence Ceyhun'un bu hali normal mi?
Yani çok normal değil tabii ama... Tabii bizim hemen bir önlem almamız lazım.
Aman diyeyim Kumru. Vallahi sen önlem alınca ortalık iyice karışıyor. Boş ver, iyi böyle.
Ya bizim bir plan yapmamız lazım. Hayatın yarın öbür gün ne getireceği belli olmaz ki.
Yok yok yok, bir plan falan yok. Gerek yok, boş ver.
Bak sonra pişman olma ama.
Selam gençler.
Selam.
Bakın elimde ne var.
O ne?
Sence? Sen gelmeyince yaptım ben atılıyı. Çok sağlam tüyo var oğlum.
Hadi ya. Şey, bu arada bana oğlum demesen.
Ya babuş takıldığın şeylere bak, kurban olayım sana ya. Bu arada akşam Seyfo'nun orada okey var ona göre.
Uhu! Seyfoların yerinde okey keyfi. Vallahi en sevdiğim şey.
Kralsın moruk.
Ta kendisi. Ay ben kral.
Sen de geliyor musun kardeşim?
Ay yok, ben sevmem öyle şeyleri.
Çok kılıbı oğlum ya. Vallahi çok.